Merhaba sevgili oğlaklar, yükselen burcu oğlak olan canlarım, Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir, her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Evet, soruyorsunuz, geri dönüşlerinizi alıyorum, yorumları okuyorum, mesaj atıyorsunuz sevgili dostlar. Bu beni çok mutlu ediyor gerçekten. Uzun zamandır burç videoları çekemedim. Siz de bunu soruyorsunuz. Ama tamamıyla özel sebeplerden dolayı çok şükür iyiyim arkadaşlar. Hepimiz iyi olalım. Ama gördüğünüz gibi astrolog olmak da gezegenlerin beni etkilemeyeceği anlamına gelmiyor. Bir şekilde etkileniyoruz hepimiz de. Sevgili Mine Ülmez'in de dediği gibi gökyüzünde ne oluyorsa yeryüzünde de oluyor. Çok sevdiğim bir sözdür bu kendisinin. Benim için bir duayendir. Rabbim onu bize iyi ki kavuşturmuş diyorum. Gerçekten kendisini çok seviyorum. Yani kocaman da öpüyorum buradan onu. Bilmiyorum haber olur mu ama neyse, merak etmeyin sevgili dostlar. Çünkü Allah'ın izniyle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bugünkü açılımımıza geldiğimizde sizler için kolektif olarak da çok güçlü bir açılım yapacağız sevgili dostlar. Aklınızdaki kişinin gerçek niyetine bakacağız. Sorumuz bu olacak ama bunu detaylandıracağız. Nasıl Zübeyde Hanım diyeceksiniz. Şöyle, şu andaki ruh haline bakacağız hep birlikte. Sizi nasıl görüyor bunu soracağız. Sizden sakladığı nedir? Buna bakacağız ve yakın gelecekte bir adımı olacak mı bunu soracağız. Sevgili oğlaklar, hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. Artık biliyorsunuz enerjiyle tarotun çalıştığını, o yüzden odaklanın, hep beraber açılımımıza başlayalım. Elbette ki abonelerime, abone olacak olan ve etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle efendim. Evet, hadi bakalım, kartlarımı güzelce kardıktan sonra, bu benim için çok önemli biliyorsunuz. Hemen başlayacağız. Bismillah diyoruz. Ruh halinden başlıyoruz. Zamansız zamana bir açılım sevgili dostlar. Hadi bakalım, bismillah. Şu andaki ruh hali kupa dörtlüsüyle geldi. Sevgili dostlar, şu kart gelmek istedi. Asa beşlisi. Bakar mısınız? İki kart birden geldi. Normalde 3 kart alıyorum. Aldım, kabul ettim sevgili oğlaklar. Görünüyor değil mi kartlar? Evet.
Bu arada sevgili dostlar, benden özel danışmanlık almak isterseniz tarot açılımı olur. Doğum haritasına baktırmak isterseniz bir yıllık öngörü sevgili dostlar, ilişki analiz haritasına baktırmak isterseniz, tarot açılımı yaptırmak isterseniz 551 873 20 73 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Peki sizi nasıl görüyor şu anda aklınızdaki kişi? Büyücü kartıyla geldi. Güzel. Joker kartıyla geldi. Ve kupa onlusuyla geldi. Gayet güzel detaylandıracağız. Peki sizden sakladığı nedir bu kişinin? Kupa yedilisi. Tam da şu anda sizden sakladığı kılınç kralı ve kupa ikilisi. Peki yakın gelecekte bir adım atacak mısın? Kartımı alıyorum. En son açacağım. Sevgili dostlar. Hadi bakalım. Bismillah, 4 kartınız gelmişti biliyorsunuz. Şu kart gelmek isteyen kart, Asa Şövalyesi. Şimdi kupa dörtlüsüyle sevgili dostlar, bu kişinin ruhunda böyle bir sıkışmışlık var diyebilirim size. Duygularını ifade edememe olabilir. Etmek isteyip de edememe. Kendini engellenmiş, kısıtlanmış hissediyor olabilir ruhunda şu anda bu kişi. Öte yandan böyle herkese arkasını dönmüş, kendini bir kenara çekmiş, böyle küs enerjilerde, hiçbir şeyi gözü görmeyen, görmek istemeyen enerjilerde, ruhu bu şekilde. Bu kişi yalana maruz kalmış olabilir. Çevresiyle sürekli bir uyumsuzluk içerisinde, bir çatışma halinde. Öte yandan bu kişi ruhuyla da kalbiyle de mantığı arasında sürekli çatışma yaşayan, gel git yaşayan bir ruh halinde. Şu anda yarım kaldığını, tamamlanmak istediği durumlar olduğunu ama bunun için çok uğraştığını ama ne yaparsa yapsın tamamlanamadığından bahsediyor. Bu da onu aslında içsel olarak, ruhsal olarak yaralıyor. Dış dünyaya kendisini kapatmasına neden oluyor. Bundan bahsediyor sevgili dostlar. Adım atmak istese de dış dünyaya karşı ya da işte adım atmak istediği, yapmak istediklerine karşı yapamadığını söylüyor. Maalesef içe doğru çekildiği, ruhuna doğru çekildiği bir süreçten geçiyor şu anda ruhu olarak bu kişi.
Sizi nasıl görüyor kısmına geldiğimizde ise büyücü kartıyla görüyor arkadaşlar. Çok yetenekli olduğunuzu, çok odaklı olduğunuzu, yaşadıklarınıza rağmen odağınızı şu anda çok güzel topladınız. Belki de hep odaklıydınız. İnanılmaz yetenekli. Yani bir tane yeteneğe sahip değil, birkaç yeteneğinizin birden olduğunu ve bunu çok güzel kullanabildiğinizi söylüyor bu kişiye. Öte yandan altıncı hislerinizin çok kuvvetli olduğunu, belki de spiritüel alanlara ilgili olduğunuzu, bizim gibi şu anda astroloji olabilir, tarot olabilir, enerjiler olabilir. Benim gibi işte enerji, usiki, reiki eğitimi, belki işte bu tarz şeyler. Belki böyle değildiniz ama şu anda Joker kartıyla yeniden hayatınıza yön verdiğinizi, ne kadar belirsizlikler olsa da nereden başlayacağınızı bilemediyseniz de bile artık bunu yaptığınızı, bu haldeyken bile hayatınızı yenilediğinizi, kendinize odaklandığınızı söylüyor. Ve şu anda kupa onlusuyla çok mutlu olduğunuzu söyledi. Bu insanın gözünde şu anda siz çok mutlusunuz sevgili oğlaklar. İnanılmaz mutlusunuz. Belki çoluğunuz çocuğunuz var, bunlarla beraber ailece mutlusunuz. Yani sizi böyle görüyor bu kişi şu anda. Öte yandan sizden sakladığı ne dediğimde belki de sizi böyle gördüğü için kupa ikilisinden başlıyorum. Öyle başlamak geldi. Sizi ruh eşi olarak görüyor aslında bu kişi. Tamamıyla bir uyum içerisinde olduğunuzu, uyumlu olduğunuzu, her konuda uyum sağladığınızı, hatta ruh eşi olduğunuzu, çok iyi anlaştığınızı, konuşmadan, bakışarak bile anlaştığınızı, bunları düşünüyor, bunları hissediyor ama saklıyor şu anda. Çünkü burada sizi çok fazla hayal etmesine rağmen çok fazla burada sizi hayal ediyor bu kişi. İnanılmaz, nasıl söyleyeyim, gündüz hayali, gece rüyasındasınız bu kişinin. Ama bunu sizden saklıyor. Siz bu kişiyi soğuk görüyorsunuz. Size gösterdiği tarafı bu kişinin şu anda. Sanki öyle düşünmüyor, sanki öyle hissetmiyormuş gibi maske takıyor şu anda. Yani işte ben soğuğum, işte böyle aranıza mesafe koyan, mantıklı düşünmeye çalışan, Bir kişi olarak gösteriyor bu kendini size. Ama asla öyle değil şu anda. Sakladığı şey bu. Şu anda bu kişinin. Peki efendim, adım atacak mı kısmına baktığımızda kupa dokuzlusunu verdim. Şu anda bu kişiden bir adım görülmedi sevgili dostlar. Tam tersi bu kişi şu anda ben elimden geleni de yaptım enerjileri de çalıştırıyor bakın. Bu şekilde de bir enerjisi var bu kişinin. Sizden adım bekliyor bu kişi şu anda. Şu andaki enerjisi bu yönde. Adım atma konusunda sevgili dostlar. Belki daha önce birkaç kere attı, olmadı. Aynı şeyleri yeniden yaşamak istemediğini söylüyor. O yüzden de artık bir adım atılacaksa, bu ilişki yeniden başlayacaksa sizden adım bekliyor bu kişi sevgili dostlar. Enerjiler bu yönde geldi. Şu anki enerjiler. Peki. Tam da şu anda an itibariyle ben kehanet kartlarımdan mesaj almak istiyorum ama hem bu aşkın üzerine aklınızdaki kişiyle alakalı hem de genel olarak bir mesaj almak istiyorum. Hayatınızla alakalı sevgili dostlar, genel anlamda bir mesaj almak istiyorum. Evet, hazırsanız kartımız gelsin bakalım. Bismillah diyelim. Yang dedim. Şöyle göstereyim. Sevgili dostlar, Yang eril enerjiden bahseder. Şu anda sizin harekete geçmek istediğinizi söylüyor bize. Harekete geçmeniz gerektiğini söylüyor. Eril enerji harekete geçmektir. Ya şu anda bu enerjidesiniz ya da bunu yapmanız gerekiyor. İstediklerinizle alakalı bir artık harekete geçme zamanının geldiğini söylüyor. Bir kart daha alalım. Ay inanmıyorum. Her zaman bu gelmez arkadaşlar. Yin Yang geldi size. Yani eril enerji ve dişil enerji. Yani şimdi şu anda bu ikisi de çalışıyor aktif sizde. Yani dişil enerji ne demek diyeceksiniz? Daha almak, alıcı enerji. Yani aslında bir tarafınız, ya çok ilginç. Bir tarafınız harekete geçmek istiyor, adım atmak istiyor. Bir tarafınız da karşı taraftan adım bekliyor. Yani iki taraflı enerji çalıştırıyorsunuz şu anda burada. Bu daha dolu geldi. Tabii bir kart daha alacağım, burayı netleştirmemiz lazım. Biraz kestirme zamanı dedi. Şimdi şu anda bu enerji sizi yormuş olabilir. Karmaşa vermiş olabilir ruhsal olarak size. Ama burada Dinlenmeye ihtiyacınız var. Lütfen akışta kalmanız gerekiyor sevgili oğlaklar burada. Dinlenmeniz lazım. Enerjilerinizi yeniden canlandırmanız için, daha olgun düşünebilmeniz için. Çünkü yorulmuşsunuz. İzdiva gibi düşünün burayı. Bu enerjiler, bu duygusal gelgit sizi yormuş. O yüzden izdivaya çok ihtiyaç var. Kendinizi dinlendirmeniz gerekiyor. Ani kararlar vermeyin sevgili oğlaklar. Aklınızdaki kişi karşınızda olsa ne söylemek isterdi? Ona da bir bakalım. Armağan dedi. İyi ki sen varsın diyor. Aklınızdaki kişi, bir kart daha alalım. Seninle yeniden doğdum diyor aslında. Bakın ona birçok şey kattığınızı hayatına, benliğine bundan bahsediyor. Sizinle yeniden doğduğunu hissetmiş bu kişi. Evet sevgili oğlaklar, açılımımız bu yönde geldi sizler için efendim. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Ne olursa olsun net cevaplar için açılım bir kere de mahsus olsa yaptırın derim sevgili dostlar. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.